Merhaba sevgili dostum. Samimi sevgi, sahici sevgi, gerçekçi sevgi hepimizin ihtiyacı. Bu ihtiyacı aslında sağlıklı şekilde gidermek gibi bazen de bunu bize veren insanları biz farkında olmadan kendimizden uzaklaştırabiliyoruz. Bunun da birçok dinamiği ve nedeni var. Bu nedenleri bugün konuşacağız ve bizi seven insanları da nasıl, hangi davranışlarla iteklediğimizi veya kaybettiğimizi de konuşmamız gerekiyor. Sahici sevgisi olan insanlar bunu sağlıklı koşullarla, koş, tamamen koşulsuz demiyorum, sağlıklı koşullarla size sunarlar. Bu koşullar nelerdir? Aynı şekilde sevilme beklentisi, değer görme, sevilme, saygı, o bildiğimiz değerlerle karşılıklı olarak bunu size sunarlar ve bununla ilgili de beklentileri olur. Ama bizim çocukluğumuzdan gelen ben sevilmeye layık biri değilim, ben sevilmeye layık biri olmadığım için de iki şey çıkıyor orada. Bir, sevildiğim zaman buna nasıl karşılık vereceğini bilmiyorum. Temel noktalardan biri bu. İnsan sevildiği zaman ve o sevgiyi ve sevilmeyi daha önce görmediyse biraz bocalamaya başlıyor. O sevgiyi gördüğü zaman ne yapacağını bilemiyor. Eli ayağı birbirine dolaşıyor ve buna bağlı olarak da o sevginin karşılığını veremiyor. Bu bir bilgi eksikliği, tecrübe eksikliği, deneyim eksikliği. Çünkü insan sevildikçe sevmeyi öğreniyor. Geçmişinde sevgiyi görmemiş, sevilmeyi tatmamış ve bunu sıklık ve süreklilik hayatına oturtamamış bir insan sahici sevgiyle karşılaştığı zaman da bir bocalama yaşayabiliyor, bir boşluk yaşayabiliyor. Birdenbire ne yapacağı konusunda da çok bilemeyebiliyor. Bazen buna sadece dahil olarak karşılık veriyor. Yani karşıdaki onu arıyor, bu da ona cevap veriyor. Karşıdaki onun elini tutmak istiyor, bu elini uzatıyor ve diyor ki ben ne yaptım ki, ben kötü bir şey yapmadım. Ben aslında dahil oldum. Ama bu değil. Hani sizi seven bir insana vereceğiniz cevap ona uyumlu olmak değil. Sizin de dahil olmanız ve aktif olmanızdır. Yani sizi seven bir insana karşılık vermeniz o sevgiye karşılık verdiğiniz anlamına gelmiyor. Ekstra bir şeyler de yapmak lazım. Çünkü bazen insanlar şöyle anlatır kendini. Ben kimseye zarar veren biri değilim. Ben ona ne yaptım ki? Birine zarar vermemek, birine kötü bir şey yapmamak ona iyi bir şey yaptığınız anlamına da gelmiyor. Yani kayıtsızlık bir kazanç veya başarı değildir. Kayıtsızlık iyi bir partner olduğunuzu da göstermez. Ne yapmak lazım? Diyelim ki karşıdaki seni seviyor, sana değer veriyor. Gün içinde seni arıyor. Senin telefonu açman onu sevdiğin anlamına gelmiyor. Sen de onu arıyorsan bu artık bir eyleme dönüşmüş oluyor. Ya da karşıdaki sana işte hediyeler alıyor, plan yapıyor, seninle buluşmak için birçok çaba gösteriyor. Sen sadece buna dahil oluyorsun. Çiçeği alan tarafsın, etkinliğe katılan tarafsın. Bu senin sevdiğin anlamına gelmiyor. Sen de buna benzer veya farklı şeyler yaptığında karşıdakini sevdiğine ikna etmiş oluyorsun. İşte kişi çocukluğundan itibaren sevgiyle temas etmemişse, sahici sevgiyle temas etmemişse ne yapacağını bilemiyor. Bazen kayıtsız kalıyor. Bazen sadece uyumluluk gösteriyor. Bazen de o ikinci plan devreye giriyor. O da şudur. Kişi Ben gerçekten olduğum gibi sevilmem. Beni hiç kimse olduğum gibi sevmez. Çünkü beni annem babam da olduğum gibi sevmedi. E ben de kendimi sevmiyorum. Başka biri beni niye sevsin ki diye bir düşünceye zamanla o kadar çok inanıyorsa kaçınılmaz olarak kendisini sevmeye çalışan insanların niyetlerini sorgulamaya başlar. Altında bir şey aramaya başlar. Bu benim böyle sevdiğine göre kesin bir menfaati vardır. Bu bu şekilde bana yaklaştığına göre bakalım altından ne çıkacak. Bu sefer ne yapar? Kendisini seven insanların sevgisinden, davranışlarından hep bir art niyet aradığı için, hep bir kötülük aradığı için bir süre sonra onları sürekli test eder. Onu ailesiyle test eder, arkadaşıyla test eder, işte sevgisini sorgulatır. Bunu gerçekten böyle mi yaptın? Sen bunu bunun için mi yaptın? Bence sen gerçekten samimi değilsin diye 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 ne yapar? En son o gerçek seven insanları da bezdirir ve kaybeder. Ne dedik? Birincisi bilgi eksikliği ve tecrübe eksikliği nedeniyle seven insana doğru karşılık vermemek. İkincisi de buna güvenmediği için eninde sonunda duvarlar örerek ya da onu bezdirerek onu uzaklaştırır. Sonra da şunu söylemeye başlar. Bak gördün mü, ben biliyordum beni zaten sevmediğini. Bak ben biliyordum zaten o da beni terk edecek. Ama gerçekten o mu bizi terk etti? Biz mi sevmeyi bilmediğimiz ya da gerçek sevgiye inanmadığımız için kendini gerçekleştiren kehanetle kendimizi bu duruma getirdik. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bizi gerçekten seven insanları kaybetmek istemiyorsak bunun karşılığını vermemiz gerekiyor. Bizi gerçekten seven insanlara güvenmemiz gerekiyor. İleride bir gün kötü bir şey olacak diye bin gün boyunca bunun önlemiyle uğraşmamamız gerekiyor. Ben kendimi sevgiye ve sevilmeye bırakırım. İleride bir gün kötü bir şey olursa onu o zaman düşünürüm. Ne kadar büyük bir bedel ödeyeceğiz ki veya kötü bir şey olduğunda biz bu benliğimizle niye ona başa çıkamayacağız ki sürekli bir önlem halindeyiz. Somurtuyoruz, soğuk davranıyoruz, kendimizi ilişkinin akışına bırakmıyoruz, sürekli altından bir şey arıyoruz. Sonra diyoruz ki niye beni terk etti veya niye artık eskisi gibi sevmiyor? Ben bu videoda daha çok kendimizle ilgili davranışlara odaklanmanızı istiyorum. Yani benim sevgiyi kaybetme, sevgiyi karşılayamama davranışlarımı görmem lazım sorusunu sormanı istiyorum. Zaten kilit bir nokta. Gelelim birkaç madde daha var onlara. Yine aynı şekilde karşıdakini kontrol etmek, sürekli dominize bir karakter olmak, her şey benim istediğim gibi olsun, benim bildiğim gibi olsun demek seven insanı ürkütür ve kaçırır. İlişkinin başında bunu yapan insanlar karşıdaki gittiğinde diyor ki ben ne yaptım ki, niye bu insan beni terk etti ki, niye bu noktaya geldik ki? Eğer yaptığının veya senaryonun farkında olmazsan sen sürekli oyuncuyu değiştirmekle uğraşırsın. Ahmet gider, Mehmet gelir, sonuç aynı. Ayşe gider, Fatma gelir, yine sonuç aynı. Ama senaryonu görmeni istiyorum. Orada aslında bazı küçük küçük şifreler de vardır. Beni lütfen bu kadar kontrol etme, lütfen bu kadar bana baskı yapma ya da lütfen bu kadar bana bağımlı olma gibi çeşitli semptomlar, belirtiler duyuyorsan onu bir suçlama olarak değil. Ya ben gerçekten böyle mi yapıyorum? Ya da demek ki o beni böyle görüyor. Ben bunu bir de kendimle yüzleşerek düşüneyim dememiz gerekiyor.
Kendimizle yüzleşmemiz için daha kaç ilişki bitirmemiz gerekiyor? Daha kaç evlilik bitirmemiz gerekiyor? Daha kaç kere üzülüp yeni başlangıçlara emek harcamamız gerekiyor? Yine bir diğer nokta. Bazı insanlar sürekli mağdur edebiyatı yapar, dramcılar onlar. Her buluştuğunda kendilerini anlatırlar. Sıkıntılarını, sorunlarını, işte adaletsiz hayatı, şanssızlığı, geldiği aile. E, sevgili dostum, böyle bir karaktersen bir süre sonra karşıdakini bunaltmaya başlarsın. Sen sadece aslında bazen de bencilce hep ben beni konuşalım diyen bir tarafa dönüşmeye başlıyorsun. Ama acılarına, ama mağduriyetine. Bu sıkıcı bir şey. Bu keyifli bir şey değil. Sen ön planda olmak, merkezde olmak, bunun üzerinden bu mağdur edebiyatı, dramlarla sürekli insanların merkezinde olmaya çalışırsan bir süre sonra seni seven insanları kaybetmeye başlarsın. Çünkü sürekli negatif, sürekli negatif, sürekli negatif. Ve senin yaşadıklarını belki birçok insan yaşıyor, ya düzeltmeye çalışıyorlar ya da onlar yaşanıldı diye düşünüp onlarla barışıp hayatına devam etmek istiyorlar. Bazen de anlatacağım bir şey olmadığı için acılarına dört elle sadık bir şekilde bağlı olabilirsin. Son olarak şunu da eklemek istiyorum. Sürekli eleştiren biriysen, kusur bulan biriysen, olanlara ve yapılanlara değil hep eksik kalana odaklanan biriysen bir süre sonra insanlara ciddi zararlar vermeye başlıyorsun. İnsanlara sürekli onları değersiz, yetersiz ve kusurlu hissettirmeye başlıyorsun. Ve o insanlar bir süre sonra senden ayrılma veya uzaklaşma davranışları göstermeye başlıyor. Bu dönemde gerçekten sahici seven insanı, samimi seven insanı zaten bulmak zorken bir de bulduğumuz zaman ona ve o ilişkinin doğasına uygun davranışları ve sorumlulukları yerine getirmemiz gerekiyor. Ön yargıyla yaklaşmak doğru değil. Yani hemen güvenirsen evet hayal kırıklığı yaşayabilirsin ama hiç güvenmezsen hayat boyu yalnız kalabilirsin. Bu konuyla ilgili Bensiz Biz Olmaz kitabından faydalanabilirsin. Videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Katıl butonumuz aktif, dilersen oraya da üye olabilirsin. Kendine iyi bak.